Yine nöbet geçirmeye başladı. Nasıl oldu bilmiyoruz. Sanırım geçmişi hatırladı. Bu yüzden tepki vermeyebilir.
Merhaba sevgili kardeşim. Biricik kardeşim. Nasılsın bakalım? Bu ne böyle? Şu geldiğin hale bak. Burada seninle kimse ilgilenmiyor mu? E, sakin ol. Artık ben geldim. Ben seninle ilgileneceğim. Hey Payal. Sen neden yüzüme öyle bakıyorsun? Ha benim. Senin abin. Benim Payal. Bak. Ve. Viraj abin. Payal. Pa, Payal. Pa. Bana bak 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 bak. Bak sakin ol, sakin ol. Bana kızdın mı? Ben bir hata mı yaptım? Ha? Kızdın mı? Doğal olarak. Bunca zaman sonra seni görmeye geldim. Ne yapacağımı bilemiyorum. Ama biliyor musun? Üzgünüm. Merak etme. Beni affedemez misin? Ceza mı vereceksin? Tamam, ceza ver. Küçük kardeşim benim. Beni cezalandırmadan için rahat etmeyecek değil mi? Cezalandır beni. Hadi yap yap yap. Yap vur. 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 Hadi sene. Cezalandır dedim. Hadi. Sorun değil, sorun değil Payal. Sorun değil, sorun değil. Cezamı çektim. Şimdi beni affediyor musun? Ha? Bakayım, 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 bakayım. Aferin. Aferin. Sen bana uzun süre dargın kalamazsın. Hı? Aslında biliyor musun? Sana bir sürprizim var. Sevgili kardeşimin ne istediğini ben biliyorum. Sen burada bekle. Dur burada.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ne var? Ne, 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 ne oldu? Neden nefes nefese kaldın Payel? Neden? Ha? Neden bu kadar korkuyorsun? Hem de benden. Abinden. Ha? Hadi gel, gel buraya. Gel, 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 gel. Uzan şöyle. Gel. Sorun değil, sorun değil. Sorun değil, sorun değil Payel, sorun yok. Dünyada seni en çok seven kişi benim, ben. Ama sen benden korkuyorsun. Çocukluğumuzu hatırlıyor musun? Ben seni hep kollardım. Plaja gittiğimiz gün sen az kalsın boğuluyordun. Hayır, hayır, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Seni o zaman kim kurtarmıştı? Seni kurtarmak için denize kim atladı? Ben atlamıştım. Değil mi? Yüzme bilmiyordum bile. Ama tereddüt etmedim. Neden biliyor musun? Çünkü seni seviyorum Payel. Ben seni kurtardım. Sen, sen neden benden korkuyorsun? Sakin ol, sakin ol, sakin ol Payel. Kalk, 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 kalk. Sorun yok, sorun yok Payel, sorun yok. Gel, gel, gel. Gel, aferin, aferin. Gel otur. Gel, gel. Otur şöyle. Tamam, sakin ol. Şimdi bana cevap ver. Çocukluğumuzu hatırlıyor musun ha? Birlikte yaşadığımız şeyleri hatırlıyor musun? Ne? Çocukluğumuzdaki anıları hatırlamıyor musun? Beni özlüyor musun? Çocukken biz... Payel bir şey söyle. Ne? Söyle. Tamam. Ben, ben, ben senin ne istediğini biliyorum. Sen, sen, sen otur burada. Otur bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Sakın bir yere kımıldama. Söz mü?
E peki siz, siz onun akıl sağlığının yerinde olmadığını söyleyince babası onu neden tedavi ettirmedi?
Ben Bay ve Bayan Dobriyal'i ikna etmek için çok uğraştım. Ama onlar beni anlamak istemediler. Onlar her zaman Viraj'ın zamanla iyileşeceğini düşündüler. Ben elimden geleni yaptım. Ama Bay ve Bayan Dobriyal'i oğullarının hasta olduğuna bir türlü ikna edemedim.
Viraj ve onun gibiler diğerlerinden çok farklıdırlar. Kafaları diğerlerinden çok farklı çalışır. Öyle bir ruh halindedirler ki bir saniye sonra ne yapacaklarını kimse bilemez.
Payal. Bak. Payal. Payal. Bak. Bebek. <laughs> Hatırlıyor musun çocukken bu bebekle oynuyorduk. Nasıl ağlıyordu? Ha? <laughs> Biliyordum. Bu bebek seni hep mutlu eder. Onu hala saklıyorum. Sırf senin için. Hey, Payal. Payal, hey. Sakin ol Payal. Sus Payal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.